Merhaba canlar. Hepinize Mucize Atölyesi'nden sevgiler gönderiyorum. İyi bayramlar diliyorum. Bayram size mutluluk, huzur, sevgi getirsin. Önceden bayramlarımız böyleydi arkadaşlar. Nasıl mı biliyor musunuz? Aile büyüklerimizle birlikten bizliğe geçtiğimiz bayramlarımız vardı. Önce sabah kalkar, annelerimiz bizim kıyafetlerimizi başucumuza koyar hazırlardı. Uyanır uyanmaz onlara giyerdik. Babalarımız camiye gider bayram namazını kılar. Sonra ailece güzel bir sofrada buluşurduk. Bayram böreklerimiz, bayram peksemetlerimiz, bayram pilavlarımız, bayram etimiz hazır olurdu. Güzel bir çaydanlığın buharında ötüşen şarkıları, mısraları gibi demlenmiş bir çayın eşliğinde bayram kutlardık. Sonra kahvaltımız biter. En büyüklerimiz koltuğa oturur. Aile büyüklerinden küçüğe doğru ilerleyerek hep birlikte bayram kutlaması yapardık. İki parmağımız arasına aldığımız mendilimizde şekerimizi, harçlığımızı heyecanla beklerdik. Şimdi ise geçim kaygısı var. Bu bütünleştiğimiz bayramlardan uzağız belki de. Bir bayram nasıl geçer bilemiyorum ama herkesin bayramı farklı aslında. Kimisi çocuğuma bir bayram harçlığı veremedim diye düşünürken, kimisi bayram izni alamadım, halen daha çalışıyorum, buralardayım, ailemden huzurundan uzakta kaldım diyorken, kimileri de bu şekilde arkadaşlar değişik değişik bayram kutluyoruz. Kimileri de yatta, tatilde, denizin kenarında, orada burada tatil köşelerinde halen daha mutsuzluklarıyla nasıl bir bayram geçiririm diye düşünüyor. Kimilerine her gün bayram, kimileri de bayramken mutsuz bir gün. Herkesin ilginç bakış açısı farklı. Bizim bayramımız canlar. Bir deniz diyorum. Hani mavili alıp gelse, bir mürekkep dolsa, o şişeyi alıp bir rüzgar eşliğinde martılar yüklemiş olsa, kötülükler gitse, iyilikler kalsa, iyi ve güzel insanlar olsa her dem. Ve o aile sıcaklığını sevdiklerimizle birlikte paylaşsak, yürekten dolu kocaman sevgilerle, neşeyle, iyilikle, huzurla olduğumuz bir bayramımız olsun. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız huzur, sevgi, mutluluk, barış ve üzerimize bolluk, bereket getirsin, sevgi getirsin, aşk getirsin. Bayramımızın her anı mutlu olsun. Sizleri güzel kalplerinizden öpüyorum erden. Ben Yaşam Koçu Enerji Terapisi Gonca Armağan Kaya olarak Mucize Atölyesi'nden sevgiler.